üfle. Çeksin, çeksin. Hani. Çeksi. Üfle, üfle kızım, üfle. <gülüyor> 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 bir daha alkış, bir daha alkış. <laughs> tamam anne kes. Bunu keselim. Hadi gel. Tut bakalım keselim. <laughs> <laughs> gel sen de gel. Gel. Bir tane tuğla Ben de Hadi. Sen de Sen de. Sen de tut. Elinden, elinden şeyin, elinden tut. elinden Hadi, Hadi kesiyoruz. Tutup, Hadi. Bir, iki, üç. Hadi. Şimdi sen Sen kes. Hadi. Tamam. Ama Yok buradan kes.

Gel, hadi gelin çekelim. Hadi e, gel anne Ana anne baba anne. Anne bu tarafa gel. Çekelim ben çekeyim istersen. Kuzu. Tamam. Bak bak dur bak. Bak dur araya alın araya. Bak dur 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 bak. Bak bak bak. Gel bak bak bak.

Dur. Evet, ben evet, evet, şey. hadi o zaman siz. Tamam, siz çıkın. Hadi gelin. Bunlar çekin. Şöyle güzel Hadi. Bir daha çek Dur. Dur bak bak bak. <laughs> oh, çok güzel oldu. <laughs> Aa, hadi. hadi. Senen ne, ne oldu? <laughs> ha, tamam. Flaşık, <laughs>